Bakın görmüş olduğunuz gibi selektörü oldukça hoş. Motoru tekrardan çalıştırıyoruz. Aydınlatması net. Bakın frenleri yaktığımız zaman oldukça kendini belli edici bir şekilde çalışıyor. Dörtlerini yaktığımız zaman da dörtleri de bu şekilde. Kumandayı basılı tutarak bakın anahtarsız çalıştırma özelliğine başlatabiliyorsunuz. Sayın izleyenler, motorun analog ama hoş bir göstergesi var. Motor amortisörleri rahatlığı 10 numara. Bakın görüyor musunuz? Sensörlü yan ayaklığı motosiklet artçı oturacak insan şuraya ayağın oturduğu zaman ayağın ucuyla şuraya kuvvetli bir baskı uyguladığı zaman bakın çakı gibi şak diye açılıyor. Amortisörlü eğerin olması sele açılıp kapanınca kapatılırken oldukça konforlu güzel bir özellik. Çok güzel bir aydınlatma koymuşlar. Bu sınıftaki en donanımlı en güzel motosikletlerden biriydi.